on yedinci lema birinci nota. Senin latifelerin içinde öyle bir latife var ki, ebedden ve ebedi zattan başkasına razı olamaz, ondan başkasına teveccüh edemiyor, tenezzül etmiyor, bütün dünyayı versen tatmin etmiyor. İkinci nota. Ey insan! Kur'an'ın düsturundandır ki Cenab-ı Hakk'ın masivasından hiçbir şeyi ona taabbüt edecek derecede kendinden büyük zannetme. Hem sen kendini hiçbir şeyden tekebbür edecek derecede büyük tutma. Çünkü mahlukat mabudiyetten uzaklık noktasında müsavi oldukları gibi mahlukiyet nispetinde de birdirler. Bütün e, varlıklar mahlukiyet noktasında aynı noktadadır. Mabudiyetten uzaklık noktasında aynı noktadadır. O yüzden hiçbir şeye ibadet edecek derecede kendimizden büyük tutamayız. Hiçbir şeyi kendimizden küçük görüp tekebbür edemeyiz. Üçüncü nota. Senin hayatın ve ömrün ayinedir. Senin dünyanın direği merkezi senin hayatındır. Her dakika senin başına yıkılacak ve kıyametin kopacak vaziyettedir. Aklını başına al, kendini ve dünyayı la yemut zannetme. Dördüncü nota. Madem bu alemin en mükemmel meyvesi insandır, elbette her bir fert aynıyla, cismiyle, ismiyle, resmiyle tekrar iade edilecektir. Beşinci nota. Ey bu vatan gençleri, Frenkleri taklide çalışmayınız. Çünkü şu surette ittibaınız milliyetinize karşı bir istihfaftır ve bir istihzadır. Yani alaydır. Altıncı nota. Ey kafirlerin çokluklarından itikadını bozan insan, dikkat et, etrafındaki hayvan sayıca insandan çok olsa da insan nev'i onlara sultan hükmündedir. Yedinci nota. Aya, zanneder misin bu milletin fakrı hali dinden gelen bir zühd ve terki dünyadandır? Belki hırs şiddetlenmiş, hırs ise sebebi hasaret ve sefalettir. Sekizinci nota. Cenab-ı Hak kemali kereminden tüm mevcudatın hizmetinin mükafatını amelin içine koymuştur. Arıdan sinekten tut ta kamer ve şemse kadar kemali lezzetleri var. Dokuzuncu nota. Dini hak saadetin fihristesidir. Hak ve hakikat nebilerin elindedir. Evet, eğer namazların arkasından Allahu Ekber diyen, diyen yüzer milyon insanların sesleri ittihat edip arz tamamıyla büyük bir insan olur. Mekke ağzı, Cebeli Arefe diliyle o tekbir semavatı çınlatıp berzah aleminde temevvüc eder. İşte bu arzı kendine sacid, abid ve ibadına mescid, mahluklara beşir, beşik, kendine müsebbih eden Zat-ı Zülcelal'e yerin zerratı adedince hamd ediyoruz.
Onuncu nota. Marifetullah üç çeşittir. Bir kısmı su gibi hissedilir lakin parmakla tutulmaz. Bir kısmı hava gibidir, hissedilir fakat ne görünür ne de tutulur. Bir kısmı nur gibidir, görünür fakat ne hissedilir ne de tutulur. On birinci nota. Muhatabının ekserisi avam olduğundan Kur'an-ı Hakim semavat ve arzdan tekrar tekrar misaller verir. On üçüncü nota. Bir zaman şeytan Hazreti İsa Aleyhisselam'a itiraz edip demiş ki, madem ecel ve her şey kaderi ilahiyledir, sen kendini bu yüksek yerden at, bak nasıl öleceksin. Hazreti İsa Aleyhisselam demiş ki, Cenab-ı Hak abdini tecrübe eder ve der ki, sen böyle yaparsan sana böyle yaparım, göreyim seni yapabilir misin diye tecrübe edebilir. Fakat abdin hakkı yok ve haddi değil ki Cenab-ı Hakk'ı tecrübe etsin ve desin, ben böyle işlersem sen böyle işler misin diye tecrübevari bir surette Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine karşı imtihan tarzı sui edeptir, ubudiyete de münafidir. Cengiz'in ordusunu defaatle mağlup eden Celaleddin Harzemşah harbe giderken vüzerası demiş, sen muzaffer olacaksın. O demiş, ben cihatla memurum. Galip etmek, mağlup etmek onun vazifesidir. Ben Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmam. İki nimetin bir anda gelmesine iktiran denir. İllet ayrıdır, iktiran ayrıdır. İki nimetin illeti fazlı ilahidir. Ey kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın bana da sizlere de ettiği nimet beraber gelmiş. İki nimetin illeti de rahmet-i ilahiyedir. Ben diyorum ki bunlar olmasaydı yarım ümmi halimle nasıl hizmet edecektim? Sonra anladım ki iki nimet birbiriyle ihsan edilmiş, biri birine illet değildir, illet fazlı ilahidir. Hem senin mahiyetinde öyle manevi latifeler var ki, bazıları dünyayı yutsa duymaz, bazıları saç kadar sıkleti kaldıramaz. Hatta söner ve ölür. Madem öyledir, hazar et, dikkatle bas. Batmaktan kork, bir lokma, bir tane, bir öpmekle batma. Burada bitirelim. on sekizinci lemayı devam ederiz inşallah.